Öncelikle Ünyeliler için bugün güzel bir gün. Yıllardır buradaki kanayan yaralardan biri olan yağmur yağdığında esnafın çok zor durumlar yaşadığı altyapı probleminin yıllar sonra çözümüne kavuşturulduğuna şahitlik ediyoruz. Sayın Başkanımızın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla Ünye halkına yapmış olduğu bu hizmetlerden dolayı da çok teşekkür ederiz. Bundan sonra uzunca yıllar Ünye'de yağmur yağdığında bu bölgedeki esnaflarımız hiçbir problem yaşamadan dükkanlarında çalışmalarına devam edebileceklerdir. Ünye'de Büyükşehir Belediyesi olarak yapmış olduğumuz e, yatırımlardan bisiklet yolu projesi de en kısa zamanda Sayın Başkanımızın önderliğinde hayata geçirilecektir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce yirmi Temmuz Caddesi ve Cengiz Topel Caddesi'nin olmuş olduğu alanda tüm altyapısıyla beraber bir sıcak asfalt çalışmasına başlamıştık. Allah'a şükür altyapıyı bitirdik. Şu anda sıcak asfalt çalışmasındayız. Bu anlamda sıcak asfaltı da birkaç güne kadar bitireceğiz. Bugün ve yarın sıcak asfalt dökeceğiz. Daha sonra bu ek olan diğer yerlere geçeceğiz. Tabii sadece biz burada Ünye, Ünye bölgesinde sadece bu caddelerde sıcak asfalt yapmıyoruz. Başka bütün köylerle dahil başka lokasyonları artı bisiklet yolu olmak üzere birçok yerde birçok yatırım programımız var. Bir diğer konuda Çamlık'taki sahil yolundaki kaldırım çalışmamız var. Yine bir küp taşı işlemlerimiz var.
Çok kıymetli Genel Sekreter Yardımcım, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, kıymetli arkadaşlarım, öncelikle bugün buradaki çalışmadan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e yürekten teşekkür ediyoruz Ünyeliler adına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün şu anda yirmi Temmuz Caddesi'nden itibaren sıcak asfalt çalışmamızın altyapısı tamamlandı. Üst yapıda da sıcak asfalt serilmeye başladı, Allah'a şükürler olsun. Malumunuz bu bölgede biliyorsunuz yağmurda bu bölgeyi altyapısında sıkıntı olduğu için, yağmur saatlerinde sıkıntı olduğu için ilk yağmurda, sert bir yağmurda hemen dükkanları, iş yerlerini su basacak duruma geliyordu. Burada altyapı değişimi tamamlanmış oldu bu sayede ve aynı zamanda da üst yapıda sıcak asfalt çalışmasıyla da görsel anlamda bu bölgeye de güzellik kazandırılmaya başlanmış durumda. Burada yirmi Temmuz Caddesi ile birlikte Cengiz Topel Caddesi de olmak üzere bu bölgenin tamamında sıcak asfalt çalışması yapılarak buranın konforu artırılmış olacaktır.
Saygılar başkanım.